AK Parti ve M H P tarafından hazırlanarak meclise getirilen Milletvekili Seçimi Kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi içeriği ve niteliği itibarıyla yasak sağma olmuş. Deyim yerindeyse dağ fare doğurmuştur. Şimdi biz tabii Demokratik Sol Parti olarak söz konusu yasa değişikliklerinin konuşulmaya başlandığı süreçte, yani iki bin yirmi yılının Haziran ayından itibaren hazırladığımız kapsamlı bir çalışmayı mecliste bulunan siyasi partilere, Adalet Bakanı'na, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'na, Sayın Cumhurbaşkanı'na da iletmiştik. Bu önerilerimiz içerisinde seçim barajının tamamen kaldırılması yanında bu hazine yardımının hakça paylaşılması konusu, siyasetin finansmanının şeffaflaşması konusu, mesela milli bakiye ve tercihli oy sisteminin yeniden getirilmesi hususu, seçimlerde propaganda faaliyetlerindeki eşitsizlik ve hakkaniyetsizlik ilkelerinin ortadan kaldırılması, seçimlere katılan partilerin Yüksek Seçim Kurulu'nda e, temsili ve bu Y S K kanunundaki değişiklikler gibi önemli hususları gündeme getirmiştik. Oysa demokrasi geleneğimizin güçlendirilmesi ve egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ilkesinin tam olarak hayata geçirilmesi ancak toplumun tümünün parlamentoda temsil edilmesiyle anlam kazanabilir. Bu mevcut değişiklik tek teklifine göre de az bir farkla yüzde yedi oy oranının altında kalacak her bir parti yaklaşık dört milyon seçmenin iradesinin meclise yansımaması sonucunu doğuracaktır ki bu karar en hafif deyimiyle halkın siyasetten uzak tutulması amacına hizmet eder. Mecliste yer alan siyasi partilerin tamamı seçim barajını kaldırma taahhüdünde bulunmuşlardı biliyorsunuz daha önceden. Öncelikle bu sözün yerine getirilmesi gerekiyor ve diğer e, hususlarda da düzenlemeler mutlaka yapılmalıdır. Bu meclisin tarihi bir sorumluluğudur. E, siyasette dürüstlüğün de önemli ilkelerinin başında gelir diye düşünüyorum.